on dört Mayıs Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Miyase İlknur. Zulümle abad olunmaz ama berbat olunur. Genel seçim tarihi yaklaştıkça saray iktidarı ekonomide, dış ve iç politikada panikle yine bütün tuşlara basıyor. Oysa bu tuşlara daha önce de basmış ama sonuç alamamıştı. Sürekli aynı yöntemi deneyip farklı sonuçlar beklemeyi Einstein delilik olarak açıklıyor. Ancak iktidarınki delilikten değil, korkudan ve panikten galiba. Yolun sonuna gelindiğinin farkında. O nedenle gelmeyin üstüme patlatırım ha diyen intihar eylemcisi gibi davranıyor. İktidarını kaybetmemek için kullandığı en önemli araç yargı. Muhaliflere dehşet ve korku salmak amacıyla yargıyı sopa gibi kullanan iktidar, kendi korkusunu bastırmak için karşı cepheyi korkutma politikasına abandıkça abanıyor. Selahattin Demirtaş'ı, H D P'li belediye başkanlarını, Osman Kavala'yı, Can Atalay'ı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin önemine dikkat çeken emekli amiralleri, yirmi sekiz Şubat davası sanıklarını ve son olarak Yargıtay'da bozulan balyoz davası sanıklarını cezalandırma girişimi bu yüzden. Son olarak da C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na verilen ceza da yine kendi korkusunun sonucu. Korkunun ecele faydası yok. Sonuçta olan olacak. Bu saltanat, bu keyfi yönetim, bu tiranlık bir gün bitecek elbet. Canan Kaftancıoğlu belki hapis yatmayacak ya da yarı açık cezaevinde kısa bir süre yatıp çıkacaktır. Siyaset yasağı ise İstanbul yerel seçimlerinin rövanşından başka bir şey değil. Türk siyasi tarihinde bazen sivil, bazen askeri yönetimler döneminde pek çok siyasetçiye getirilen bu yasak işe yaradı mı peki? Yaramadığının en canlı örneği Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kendisi. Yine partisinin Mardin Milletvekili Orhan Miroğlu da bir dönem siyasi yasaklıydı ama şimdi iktidar partisinde milletvekili. on iki Eylül cuntasının yasak getirdiği siyasi parti liderleri referandumla yasağı kaldırdıktan sonra Cumhurbaşkanı ve Başbakan olarak devleti yönettiler. Demek ki pek bir işe yaramamış. Sözün özü zulümle abad olunmaz ama pekala berbat olunur. Türkiye çok partili siyasal yaşama geçtikten sonra ilk siyasi yasaklar bin dokuz yüz altmış darbesiyle geldi. Başta D P döneminin Cumhurbaşkanı Celal Bayar olmak üzere D P'li pek çok yönetici ve milletvekili siyasi yasaklı duruma düşmüştü. bin dokuz yüz altmış bir genel seçimleri öncesinde Demokrat Parti'nin devamı olarak kurulan ve seçim öncesinde D P'lilerin siyasi yasağın kaldırılması vaadini dile getiren A P, Adalet Partisi daha sonra bu vaadini unuttu.
Hadi koalisyon ortağı olduğu için anayasa değişikliği için gerekli çoğunluğu yoktu diyelim. Ama bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde tek başına iktidar olduğunda da bu konuda ayak sürüdü. D P'lilerin siyasi yasaklarının kalkması için harekete geçense C H P olmuştu. C H P Genel Başkanı İsmet İnönü dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda düzenlediği basın toplantısında konuyu dile getirdi. Ardından da T B M M'de siyasi yasakların kaldırılması için önerge verildi. C H P'liler önergenin kabulü için çaba gösterirken Demirel erken seçime gidip seçimden sonraki parlamentonun bu kararı vermesini isteyerek işi sulandırıyordu. Hatta daha da ileri giderek önerisi kabul görmezse istifa edeceği tehdidini kullanıyor ve şöyle diyordu: Siyasi hakların iadesi vazifemiz de orduyu rencide etmemek vazifemiz değil mi? Buna karşılık siyasi yasakların hemen kaldırılmasını isteyen İnönü ise kuyuya düşmüş olan birisini kuyudan kurtaracağım. Kuyudan çıkar çıkmaz önce kurtarana saldırır ama saldıracak diye kurtarmayayım mı diyordu. Siyasi af yasasının senatodan geri çekilmesine tepki olarak Demirel'in tavrına kızan Celal Bayar'ın kızı Nilüfer Gürsoy, Samet Ağaoğlu'nun eşi Neriman Ağaoğlu hem milletvekilliğinden hem de partiden istifa edecekti. bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerinde net bir zafer kazandıktan sonra D P'lilerin A P için siyasi bir tehdit olmaktan uzak olduğuna kanaat getirilince yasaklar kalktı. bin dokuz yüz seksen darbesiyle gelen siyasi yasakların kalkmasına itiraz eden yine bir sağ iktidardı. ANAP siyasi yasakların kalkmaması için bin dokuz yüz seksen yedi referandumunda olağanüstü çaba sarf ederken sol partiler S H P ve D S P kalkması için kampanya yürüttü. Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağını da yine C H P kaldırdı. A K P ise iktidara geldiğinden beri siyasi yasaklılar listesini sürekli güncelliyor. Ağız dolusu bu yasakçı C H P zihniyeti diye haykıranlar. Hani özür? Cumhuriyet bir çınarını daha kaybetti. Sami Karaören abiyi kaybetmenin hüznünü yaşıyoruz. on dört Mayıs Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Miyase İlknur. Zulümle abad olunmaz ama berbat olunur.